Ortamlarda Satılmalık Tıbbi Bilgiler. Hababam Sınıfı filminde arkadaşlarının gebe olup olmadığını anlayabilmek için dere yatağında tüm sınıfın çuvallarca kurbağa topladığı sahneyi hatırlıyor musunuz?
Olmazsa da kurbağa testi yaparız. Ben laboratuvardan kurbağa bulabilirim ama her ihtimale karşı siz yine de bana birkaç tane erkek kurbağa bulun.
Peki hocam.
Ne oldu? Ne oldu?
Yalnız bir de erkek kurbağa bulmamız lazımmış.
Bu aslında 1940 ve 60 seneleri arasında tüm dünyada gebeliğin tespiti için yaygın olarak kullanılan bir testti ve Hogben testi adını almıştı. Hogben testinde gebe olduğu düşünülen kadının idrarı Xenopus cinsi kurbağanın sırtına enjekte ediliyordu ve kurbağanın takiben yumurtladığı gözleniyordu.